Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Salih Akçakoyun. 6 Mart 12 Mart tarihleri arasındaki illere göre haftalık vaka sayısı ve risk durumları yayınlandı. Şimdi hemen tablomuza geçelim. Adana 100 binde 63,0 yüksek risk grubunda. Adıyaman 100 binde 154,63 çok yüksek risk grubunda. Afyon 100 binde 47,50 orta risk grubunda. Ağrı 100 binde 22,22 orta risk grubunda. Aksaray 100 binde 173,52 çok yüksek risk grubunda. Amasya 100 binde 163,64 çok yüksek risk grubunda. Ankara 100 binde 68,53 yüksek risk grubunda. Antalya 100 binde 95,16 yüksek risk grubunda. Antalya çok yüksek risk grubuna düşmemek için vaka sayısını düşürmesi gerekiyor. Ardahan 100 binde 73,83 yüksek risk grubunda. Artvin 100 binde 100,88 çok yüksek risk grubuna girmiş durumda Artvin. Aydın 100 binde 58,71 yüksek risk grubunda. Balıkesir 100 binde 257,60 çok yüksek risk grubunda. Bartın 100 binde 62,82 yüksek risk grubunda. Batman 100 binde 15,64 düşük risk grubunda. Bayburt 100 binde 51,28 yüksek risk grubunda. Bilecik 100 binde 81,38 yüksek risk grubunda. Bingöl 100 binde 25,20 orta risk grubunda. Bitlis 100 binde 15,95 düşük risk grubunda. Bolu 100 binde 65,76 yüksek risk grubunda. Burdur 100 binde 86,49 yüksek risk grubunda. Bursa 100 binde 78,47 yüksek risk grubunda. Çanakkale 100 binde 149,76 çok yüksek risk grubunda. Çankırı 100 binde 47,29 orta risk grubunda. Çorum 100 binde 73,19 Yüksek risk grubunda. Denizli 100 binde 41,50. Orta risk grubunda. Diyarbakır 100 binde 17,83. Düşük risk grubunda. Düzce 100 binde 81,63. Yüksek risk grubunda. Edirne 100 binde 200,36. Çok yüksek risk grubunda. Elazığ 100 binde 29,59. Orta risk grubunda. Erzincan 100 binde 53,75. Yüksek risk grubunda. Erzurum 100 binde 45,63. Orta risk grubunda. Eskişehir 100 binde 74,59. Yüksek risk grubunda. Gaziantep 100 binde 67,44. Yüksek risk grubunda. Gaziantep ciddi oranda son haftada artmış durumda vaka sayısı. Giresun 100 binde 296,84. Çok yüksek risk grubunda. Gümüşhane 100 binde 137,61. Çok yüksek risk grubunda. Hakkari 100 binde 7,84. Düşük risk grubunda. Hatay 100 binde 69,43. Yüksek risk grubunda. Iğdır 100 binde 80,97. Yüksek risk grubunda. Isparta 100 binde 61,09. Yüksek risk grubunda. İstanbul 100 binde 178,25. Çok yüksek risk grubunda. İstanbul çok ciddi oranda vaka sayısı artmış durumda. İzmir 100 binde 78,57. Yüksek risk grubunda. Kahramanmaraş 100 binde 56,50. Yüksek risk grubunda. Geçen hafta Kahramanmaraş orta risk grubundaydı. Karabük 100 binde 47,21. Orta risk grubunda. Karaman 100 binde 56,88. Yüksek risk grubunda. Kars 100 binde 24,92. Orta risk grubunda. Kastamonu 100 binde 118,23. Çok yüksek risk durumunda. Kayseri 100 binde 142,95. Çok yüksek risk durumunda. Kırıkkale 100 binde 88,27. Yüksek risk durumunda. Kırklareli 100 binde 137,12. Çok yüksek risk durumunda. Kırşehir 100 binde 47,73. Orta risk grubunda. Kilis 100 binde 255,62. Çok yüksek risk grubunda. Kocaeli 100 binde 138,39.
Çok yüksek risk durumunda. Konya 100 binde 203,91 çok yüksek risk durumunda. Kütahya 100 binde 85,14 yüksek risk grubunda. Malatya 100 binde 92,66 yüksek risk durumunda. Malatya biraz daha dikkat etmezse çok yüksek risk grubuna girebilir. Manisa 100 binde 50,12 yüksek risk grubunda. Mardin 100 binde 17,32 düşük risk grubunda. Mersin 100 binde 96,75 100 binde 96,75 yüksek risk grubunda. Mersin biraz daha dikkat etmezse çok yüksek risk grubuna girebilir. Muğla 100 binde 80,24 yüksek risk grubunda. Muş 100 binde 27,24 orta risk grubunda. Nevşehir 100 binde 64,60 yüksek risk grubunda. Niğde 100 binde 89,21 yüksek risk grubunda. Ordu 100 binde 248,62 çok yüksek risk grubunda. Osmaniye 100 binde 198,89 çok yüksek risk grubunda. Rize 100 binde 188,18 çok yüksek risk grubunda. Sakarya 100 binde 90,15 yüksek risk durumunda. Samsun 100 binde 458,53 çok yüksek risk durumunda. Türkiye'de en fazla vakanın olduğu ilimiz Samsun ili. Siirt 100 binde 2,11. Ayrıca en az vakanın görüldüğü il ise Siirt. Sinop 100 binde 345,56 çok yüksek risk durumunda. Sivas 100 binde 43,88 orta risk grubunda. Şanlıurfa 100 binde 15,41 düşük risk grubunda. Şırnak 100 binde 4,46 düşük risk grubunda. Şırnak ise ikinci vakanın en az görüldüğü ilimiz. Tekirdağ 100 binde 121,64 çok yüksek risk grubunda. Tokat 100 binde 243,53 çok yüksek risk grubunda. Trabzon 100 binde 222,32 çok yüksek risk grubunda. Tunceli 100 binde 53,93 yüksek risk grubunda. Uşak 100 binde 19,22 düşük risk grubunda.
Uşak orta ve düşük risk grubunun tam sınırında. Van 100 binde 20,36 orta risk grubuna girmiş durumda Van. Yalova 100 binde 200,33 çok yüksek risk grubunda. Yozgat 100 binde 46,05 orta risk grubunda. Zonguldak 100 binde 75,44 yüksek risk grubunda. Evet sevgili arkadaşlar, bu sonuçlara göre ise düşük riskli durumda olan illerimiz 9 adet ilimiz var. 9 ilimiz düşük risk grubunda. 14 ilimiz orta risk durumunda. 33 ilimiz ise yüksek risk durumunda. Çok yüksek risk durumundaki illerimizin sayısı ise 25. Yani bu duruma göre 23 ilimiz biraz daha iyi ve 58 ilimiz 23 ilimize göre biraz daha kötü durumda. Rehavete kapılmadan koronavirüs tedbirlerine uyalım ve bu vakaları hep birlikte azaltalım. Unutmayın, bunu hep birlikte başarabiliriz. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına dikkat edelim.